Ne düşünüyorsun Ali?
Koca Çınar bizi göreve yolladıktan sonra Gürgen ve Azmi bu kadar gecikmezdi. Bu işte bir terslik yok mu sizce de?
Ha? Hı. Ha? Ha? Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız.
Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep!
Hı? Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım.
<laughs> Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi?
Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım.
Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi.
Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu.
<laughs> Tamam patron, tamam.
Gürgen, yine neyin peşindesin?
O sırtındaki dene.
Biliyorum, biliyorum. Siz benim dahi olduğumu anladınız ama sorularınızı tek tek alayım lütfen.
Ne demezsin, dahiymiş.
Bu sırtımdaki yeni icadım buz yapan dört yüz yirmi sekizi yere sabitleyeceğim. Görmüş olduğunuz bu nemli sarnıç birkaç dakika sonra kutuplara dönecek. Siz de buradaki dört küçük penguen olursunuz artık. <laughs>
Böyle bir şey yapmana asla izin vermeyiz.
Sen mi durduracaksın beni?
Hadi başlayalım patron. Zaten çok sıcak. Serinleriz de biraz. <laughs>
Ne yapacağız Mehmet? Kıpırdayamıyorum.
Bilmiyorum. İplerden kurtulsak bile yerler buz olduktan sonra bu patenlerle hareket edemeyiz.
Ha.
Bir şey yapamadığımıza inanamıyorum.
Bir çözüm bulamazsak biz de buzla kaplanacağız.
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz demek isterdim ama sanırım görüşemeyeceğiz. <laughs>
Artık çok geç. Bu patenlerle icada ulaşmamız çok zor.
Öyle mi diyorsun Mehmet?
Aa evet, Ali'nin buz pateni vardı. Onun tabanındaki keskin demirle ipi de kesebiliriz.
Hı? Ama ben oraya gidemem ki.
Yapmalısın Ali. Beklemek için zamanımız yok.
Sen sürsene Zeynep.
Ayak numaralarımız uymuyor Elif.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Yapabilirsin Ali. Bugün bizi izledin. Bacaklarını hafif bükerek sürersen düşmeden icada ulaşırsın.
Yapabilirim, yapabilirim.
Hadi.
Yapabilirim. Arkadaşlarımı ve sarnıcı kurtarmak için.
Hadi Ali, hadi.
Başardım.
Çok iyi iş çıkardın Ali.
Şimdi Gürgen ve Azmi'ye derslerini verme zamanı.
Galiba yaptığın icat bozuldu patron.
Benim yaptığım icat bozulmaz Azmi. Mehmet ve arkadaşları şimdiye kadar çoktan kardam adam olmuşlardır.
E niye durdu o zaman patron?
Hmm, ne bileyim ben Azmi. Gidip göreceğiz işte. Koş.
Şşt, sessiz olun.
Ay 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 ay.
Geliyorlar.
Ay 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 ay.
Aman aman.
Azmi nereye gitti?
Az önce buradaydı. Ha?
Ha?
Beni mi arıyordunuz?
Aa, anneciğim, sen, sen de nereden çıktın? Ödüm koptu.
Amacım sizi korkutmak değildi.
Neydi o zaman?
Yine mi siz? Sürekli sizinle karşılaşmak zorunda mıyım ben?
Hı? Ne? E İşte amacım buydu Elif.
Olamaz, tuzağa düştük.
<laughs> Oldu bile. Şimdi dönüştüren yirmi yedi ile bu zavallı postaneyi bir sirkeci dükkanına dönüştüreceğim. Sizi de dükkanın açılışında kullanmak için balona çevireceğim. <laughs>
Ne? O nasıl olacak patron?
Muhteşem icadım sayesinde. İstediğim her şey icadın içine koyduğum öze dönüşür.
Gerçekten dahice patron.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Ne sandın?
Bu iş kolay olacak gibi.
Nasıl olacak o?
Senin sayende Ali.
İşte başlıyoruz. <laughs> Ay, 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 ay. Bunlar da nereden çıktı Azmi? Ay, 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 ay,
Bilmiyorum ki patron. Ay.
İşte bu.
ay, ay.
Dikkat et patron.
Bu işi sen tamamla Azmi.
Hemen patron. Ay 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 ay.
Pa- Patron! Çok özür dilerim patron. Ne yaptım ben? Kendi ellerimle patronumu miskete çevirdim. <laughs> Niye gözünü öyle yapıyorsun patron? Korkma. Kurtaracağım seni, korkma.
Bir fikrim var. Herkes ağa bağlı ipe tutunup üste çıksın. İpi kancadan kurtarıp kurtulabiliriz.
Harika bir plan Elif.
Ha? Nereye kayboldu bunlar?
Bizi mi arıyordun Azmi?
Ha.
Buradayız. Bu seferki oyunu siz kazandınız.
Çok iyi atıştı Ali.
Hoppa!
Neler oluyor? Aa, aa.
<laughs> Tuzağıma düştünüz.
Ya, bırak bizi Gürgen. Bizi burada tutamazsın.
Tutmayacağım ki zaten. <laughs>
Nasıl yani?
Hiç uçağa bindiniz mi?
Ben korkuyorum uçaktan. Bu yüzden binmedim, bilmem de.
Konumuzla ne alakası var Gürgen?
O zaman çok şanslısın Ali. Çünkü birazdan hepiniz rasathane ile birlikte uçacaksınız. <laughs>
Hı hı.
Olamaz anneciğim.
Korkma Ali. Bunun olmasına izin vermeyeceğiz.
Duydun mu patron? Bunun olmasına izin vermeyeceklermiş. <laughs>
Ne o? Sen mi durduracaksın beni? Bu sefer karate hareketlerim bile kurtaramaz seni. Şimdi izin verirseniz pilot Gürgen göreve başlayacak.
Pilot mu?
Şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamayacağız. Yolun sonuna geldik.
Hemen pes etmek yok Ali. Bir şeyler yapmak zorundayız.
Şimdi Gürgen'in neden pilot dediğini anladım.
Nedenmiş Elif? Bir şey uçuruyor gibi ama tam göremiyorum. Biraz uzaktalar.
Birazdan öğreniriz.
Birazdan uçacağız.
Ali!
Ali!
Tamam tamam.
Hı? Galiba sonunda başarıyoruz patron.
Ya ne sandın Azmi? Astronot olmamın önünde kimse duramaz demiştim. <laughs>
Biraz izleyerek tadını çıkaralım patron.
Gürgen'in yaptığı düpedüz hile. Güneşli havada fırtına mı çıkarmış?
Hı? Az önce ne dedin sen Ali?
E, güneşli havada fırtına mı çıkarmış dedim.
Hayır hayır ondan önce.
Gürgen'in yaptığı düpedüz hile dedim. Ne oldu ki?
Sen bir dahisin Ali.
Tabii ya. Size yaptığım hileyi Gürgen'e de yapacağım.
Tabletine nasıl ulaşacaksın Zeynep?
O işi bana bırakın.
Çabuk olmalısın Zeynep.
Rüzgar gittikçe şiddetleniyor.
Kumandayı çözmem için vakit verin. Hemen hallederim.
İşte başlıyoruz Azmi.
<laughs> Hı? Ha? Ha, bir sorun var patron. Hı? Hı?
Ay.
Gürgen'in kumandası devre dışı. Yaşasın, başardık.
Aa.
Hmm.
Bir an için uçacağız sandım.
Gürgen ve Azmi gibi mi?
Başarmamıza çok az kalmış Azmi. Çok az.
Yine uçan biz olduk.
Sus Azmi. Sinirimi senden çıkartmayayım, sus.